Merhabalar, Vericert Belgelendirme Şirketi olarak iki bin yirmi iki yılı içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz denetimlerde en sık tespit ettiğimiz ilk on uygunsuzlukları karşılaştırdık. Bugün I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi uygunsuzluklarını değerlendiriyoruz. Dördüncü sırada altı bir iki çevre boyutları var. Çevre boyutlarının tam olarak ve ilgili faaliyetlere göre belirlenmediğini tespit ettik. Her bir faaliyet ve proses ile ilgili ayrı ayrı belirlenmemiş olduğunu görüyoruz. Üçüncü sırada beş üç kurumsal görev, yetki ve sorumluluklar, çevre ile ilgili görev tanımlarının net olarak belirlenmediği görüldü. Çevre görevlisi, acil durum plan ekibi ve atık sorumlusu gibi. İkinci sırada sekiz bir operasyonel planlama ve kontrol. Belirlenen risklerle ilgili operasyonel kontrollerin doğru bir şekilde ortaya konulmadığı tespit edildi. Birinci sırada altı bir bir genel, e, çevre ile ilgili risklerin tam olarak ortaya koyulmadığı ve çevre boyutları ile ilgili doğru riskler belirlenmediği tespit edildi bu maddede. Risk ve fırsatların tayini değerlendirirken çevresel riskler, özellikle çevre boyutları göz önüne alınarak doğru değerlendirmeler yapılmıyor.